Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçmişte bir halka arz furyamız gerçekleşmişti. Geçmişte bir enerji sektörü şirketlerin harika gidişatını hep beraber izlemiştik. Neredeyse her gün birkaç tane tavan oluyordu şirketler. Hangi şirketi alırsanız alın mutlaka yeşil yakıyordu, yeşil gidiyordu. Ama son 1,5 yıldır gerek halka arzların bitmesiyle, daha doğrusu o tavan furyalarının bitmesiyle, gerek enerji sektöründeki o çalkantılar, Çin'den gelen ucuz paneller gibi üretim faaliyetlerinin ve karlılık marjlarının durmasıyla yaklaşık 1,5 yıldır bir duruş söz konusuydu. 1,5 yıldır hisse bazlı da olsa bazı şirketler o hedeflere bir türlü varamıyordu. Sektörleri söylemiyorum. Şirketlerin kendileri bile ağızlarıyla kuş tutsalar o hedeflere bir türlü varamıyorlardı. Borsamızın düzeltme içinde olduğu, hatta bazı dönemler ayı piyasasına girdiğini, ufak bir ayı piyasasına girdiğini hep beraber izledik. Şimdi de az önceki videomuzda da paylaştık. Ne yazık ki borsamız uçan kuşun kanadından esen yerden etkilenmeye devam ediyor. Trump açıklama yapıyor, düşüyoruz. İşte Mansur Yavaş'a bir soruşturma izni isteniyor, düşürüyoruz. Yani İmamoğlu davasıydı, CHP davasıydı. Yine işte Filistin'di, İsrail'di, Ukrayna'ydı, Rusya'ydı derken biz her halükarda düşüyoruz. Ama işte borsada beklentiler alınıyor, gerçekleşince satılıyor. Şu an beklentiler had safhada. O yüzden şu anda bazı şirketlerde gerek fonlar, gerek yatırımcılar, uzun vade yatırımcılar öyle alıyorlar, öyle alıyorlar ki bunların meyvesi mutlaka bir gün yenecek. Ha 2 ay sonra yenecek, ha 2 yıl sonra yenecek ama yenecek. Çünkü öyle güzel şirketlerimiz, öyle güzel medar iftarlarımız var ki gün gelecek bunlar o hedeflere ulaşacak, o hedeflere gidecekler. Bakın bu hafta en son Aksen katılım endeksinden çıkarılmıştı sanırım. Orada bir düşüş yaşadık. İşte Enerji yine geri alım açıkladı. Özellikle bu işte Trump'tan işte gelen Rusya'dan gaz almayın bizden alın söylemlerinden sonra düşmüştü. Şu düştüğü bölgede işte patron geri alım açıklaması yaptı. Onunla tekrar yükselişe geçti. Bazı şirketler var ki çoğunlukla ben enerji sektörü şirketlerini takip etmeye çalışıyorum. Hedefler halen bekleniyor. Yerine gelmiş değil. Aksen'de arkadaşlar bakın şurada sıkışan bir flama vardı, bayrak vardı. Üçgen vardı. Buradan bu hafta çıktık. Bakın buradan bu hafta çıktık. Şu 46 bölgesi üzerinde 46 bölgesine eğer pazartesi salı günü geçilirse 46 stoplu bir şekilde uzun vade yatırımcı alıma geçebilir. Ha derseniz ki Güney ben zaten işte aylardır alıyorum. Şu bölgede topluyorum. Zaten şu testleri yaptığı bölgede bizi çok bekletti. Gitmesi lazım diyorsanız bakın şu bölgelerden itibaren güzel bir yükseliş.
Şu bölge desek mesela %700'lük bir yükseliş. O da ne zaman? Örnek veriyorum şurası işte Ocak 2022'den itibaren 7 kat giden bir Aksen, sonra bir düzeltmeye başlayan, sonra bir işte sıkışan üçgen diyelim, sıkışan flama diyelim, sıkışan bayrak diyelim. Şeyi unutmuyorum ya. Global FX'in Mehmet'in Twitter'da, sosyal medyada paylaştığı şu grafiği. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Şurası 2020 bölgesi. Yaklaşık 1 liralardan 45 liralara gelmiş bir Aksen. Sanıyorum bu haftalık grafik, aylık grafik bakın. Aylık grafikte. Şurada bir bayrak flama ve hedef 2400 lira arkadaşlar. Ha bu 2400 lira 3 yılda mı gelir? 6 ayda mı? 6 yılda mı gelir? 10 yılda mı gelir? Ama gelir. Güzel yatırımları var. Güzel para akışı var. Nakit akışı var. Ha borçlu diyeceksiniz. O borçlar uzun vade güzel borçlar. Mehmet'i o yüzden takip ediyorum sağ olsun. Şu grafiği kaydettim. Kaybetmeyeceğim. Kaydettim. Kalacak. 5 yıl 6 yıl arada sırada sizlerle Aksen'i paylaşırken bu grafiği paylaşmak istiyorum. Umuyoruz tabii ki. Burada söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değildir biliyorsunuz. Zaten affedersiniz kelin ilacı olsa kendi başına serer. Ne diyelim? Umuyoruz o hedefler gelecek. Ha kısa vadede bakın şu hedefi koymuşuz. Ne o? İşte 1 liradan 40 liralara gelen Aksen'de şu bölgeden 80-90 liralık bir hedef var. Oralar gelecek diye bekliyoruz. Umduğumuz o yönde. Bu hafta enerji sektörü için kritik. Bu hafta yine Enerji'yi takip edeceğiz. Dediğimiz gibi enerji sektörü için kritik. Ama Aksen'de şu sıkışan bayrak mı diyelim, flama mı diyelim, buradan çıkışı gördük. Umarız devamı gelecek. Bu hafta önemli. Bu hafta endeksimiz için de önemli. Bu hafta hisse bazlı takip ettiğimiz şirketler için de önemli, kritik bir hafta. Ne diyelim? Biz takip edeceğiz. Buradan da paylaşırız. Görüşürüz tekrar.